Sonra arkadaşlar mesela işte ne diyor? Kahve yolculuğunun başından beri.
Yapıyor.
Mesela orası virgül olsaydı bir sıkıntı olur muydu?
Hangisine ait bir özellik verilmemiştir?
Evet.
bir. Metin içinde ard arda gelen güzel
Evet. O zaman ben bu ikisini birbiriyle çarparsam, bunda bunun çarpımı kaç? Ne kaldı buradan? A artı B artı bir eksi bu bunu götürdü. A eşittir.
Katını alacaksınız. sekizin on iki katı doksan altı olacak cevabımız. Bu çözülen soru iki yüz kırk tane de x tane. Kaç katı? on iki katı. Bu da on iki katı. sekizi on iki ile çarp.
E, Haliliye Belediyesi bu kütüphanesini kullanıyorum. K P S S çalışıyorum ben. E, böyle sessiz, sakin bir ortam arıyordum zaten. Bu belediyenin e, kütüphanesi olduğunu bana söylediler. Geldim, baktım hani e, kontenjan da çok fazlaydı zaten. Masalar da düzgündü. Çalışılabilecek bir ortam olduğunu gördüm. Sessiz bir ortamda da. Yani bu yüzden geldim. Yani şu anda da memnunum. Hani sessiz bir ortam. Kütüphaneyi e, Mehmet Can Polat e, kurduğu için ona da teşekkür ediyorum.
Ben üniversite hazırlık kursuna geliyorum. Haftada dört gün ders görüyoruz. Bir gün soru çözümü olmak üzere bir günde denemelere giriyoruz. Yani burası benim için e, faydalı oluyor. Tamamen ücretsiz. E, yani bunu bize sunan Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Haliliye e, Belediyesi'nde öğretim görüyorum. E, burada her hafta içi her gün ders görüyoruz. Cuma günleri soru çözümlerimiz oluyor. Hafta sonları ayrıyeten T Y T, A Y T şeklinde denemelere giriyoruz. E, burada rehberlik de alıyoruz aynı şekilde. Gayet verimli bir şekilde. E, çok güzel gidiyor. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Haliliye Belediyesi'nin açtığı Y K S kursuna geliyorum. E, haftada dört gün ders oluyor. Her hafta denemeler yapılıyor. Gayet güzel. Teşekkür ederiz.
Haliliye Belediyesi'nin bize sunduğu ücretsiz kursa eğitim görüyoruz. Üniversite kazanım için.
Haftada dört gün ders görüyoruz. Cuma günleri de soru çözümleri yapıyoruz. Ve her hafta sonları denemelere giriyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz.
Ee, Üniversite hazırlık için bu kursa geliyoruz. Haftanın dört günü ders, bir günü e, soru çözüm, bir günde T Y T ya da A Y T olmak üzere denemelere giriyoruz. Benim hedefim e, Ankara Hukuk. E, bunun için dershane dışı, dershaneye gitmektense buraya geliyorum. Benim için çok verimli geçiyor. Çünkü buranın imkanları çok geniş. Herkesi de beklerim yani gelmeleri için gayet mantıklı bir karar olur. E, Belediye Başkanımız Mehmet Bey'e de çok teşekkür ediyorum.
Buraya e, Haliliye Belediyesi'nin kurduğu kursa geliyorum. Haftanın dört günü ders görüyorum, bir günü soru çözümü. E, cumartesi, pazar günleri de deneme sınavları oluyor. Haliliye Belediye'mizin bize kurduğu kurs için teşekkür ediyoruz.
Haliliye'nin kurduğu olmuş kursa katılıyorum. Üniversite için bayağı yararlı oluyor. Dört gün ders işliyoruz. Bir günde e, soru çözümü oluyor. Cumartesi günü de denemeye ayrıyeten giriyoruz A Y T, T Y T. Ben çok memnunum. Bu sayede üniversite için yararlı bir yere de gitmeme ulaşmamı da sağlayacak. Netlerim e, bu kurs sayesinde çok yüksek, yani yüksek oldu. Bu yüzden Haliliye Belediye'mizin başkanına teşekkür ederim.
Ben Haliliye Belediyesi'nin kurdu, başlattığı kursa geliyorum. Hedefim elektrik elektronik mühendisi olmak. Böyle bir imkanı tanıdığı için e, Haliliye Belediyesi Başkanı Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi'nin bize sunduğu Y K S hazırlık e, kursumuza geliyorum. Burada her hafta e, düzenli olarak derslerimizi görmekteyiz. Matematik, Türkçe, T Y T, A Y T, her türlü bütün sayısal sözel derslerimizi görüyoruz. Bu imkanları sunan Mehmet Can Polat'a teşekkürlerimizi sunuyoruz.